EE Show, Kanal D'nin muhteşem eğlence şöleni. Bu hafta EE Show'un en sevilen, en çok izlenen bölümlerinden seçmeler var. Kaçıranlar ve bir kez daha tadına varmak isteyenler için bulunmaz fırsat.
Eziliyor ruhum seni görünce.
EE Show bu akşam Kanal D'de. Sakın kaçırmayın.
Hazır mısınız? Bu gece Şebnem Ferah.
Beyaz Show.
Bizim aile, üç kardeşin aşklarındaki gelişmeler, Mine'nin uçarı sevgilisi, Kaya'nın umutsuzluğu.
O da aslında abisi gibi doktor olmak istiyor.
Kaya işi bıraktı kızım.
Öyle mi?
Düşelim. Ay. Düşelim lan! Ay.
Nerede kaldın oğlum?
Tıraş oluyordum.
Tıraş, tıraş.
Sizi o kadar çok seviyorum ki.
Ay ne güzel.
Annemle, kardeşlerimle yüz yüze gelmekten çok korkuyorum.
Bizim aile yepyeni olaylarla evinize misafir geliyor. Sevgi, aşk, neşe, bizim aile.
Harika bir komedi filmi için ekran başına. İkizler. Arnold Schwarzenegger, Danny DeVito. Biri dev, diğeri cüce ama yine de onlar ikiz. Nasıl olur demeyin, muhakkak izleyin. Arnold'u daha önce hiç böyle komik görmediniz. İkizler yarın akşam Kanal D'de. Bu filmi sakın kaçırmayın.
Berna Laçin'in taksisi var, güzel mi güzel. Kamerası var, gizli mi gizli. Sohbeti de var, özel mi özel. Bomba gibi bir taksi geliyor.
Hey, taksi!
Aysel Gürel'in gizli kameralar önünde neler konuştuğunu tahmin edebiliyor musunuz?
Kahya'yı dövdüm, bizim kapıcıyı dövdüm, polisleri dövdüm.
Affedersin, şeyini çıkartıyorduk.
Korkma, gel yakın.
Yok, hayır.
Aysel Gürel edepsizce laf atan müşterilerimize stüdyoda neler dedi? Aysel Gürel'e benzeyen tavırlarıyla bizleri şok eden Sevimli teyzenin ilginç sohbeti.
Aysel iki. <laughs> 8 yıldır bakireyim.
Dop dolu bir taksi programı yarın akşam Kanal D'de.
Kanal D ekranlarında Kaçış. Gerilim dolu süper bir macera. İki genç kadın ve peşlerinde kana susamış mafya. Giderek ölüme yaklaşan korkunç bir kovalamaca. Acımasız yeraltı dünyası kuralları çiğneyeni affetmiyor. Kaçış yarın gece Kanal D'de. Mutlaka izleyin.
Kanal D, Avrupa'ya yayın yapan en iyi Türk televizyonu. Kanal D ekranında her gün şölen var. Çalar Saat, Ebru Kantarcıoğlu'nun sunduğu cıvıl cıvıl rengarenk bir sabah programı. Sevilen pop yıldızlarının en son klipleri Çalar Saat'te. Güne Çalar Saat'te başlayın, keyfiniz yerine gelsin. Çalar Saat'in hemen ardından küçük izleyicilerimiz için muhteşem bir çizgi film ziyafeti. İşte Afacan Kedi. Bu inanılmaz kedinin maceralarını izlemeye doyamayacaksınız. Sevimli hayalet Casper. Yardımsever ve şakacı Casper herkesin dostu. Müthiş ikizler. Küçüklerimiz bu sevimli kızların hikayelerine bayılacaklar. Taş Devri. Fred Çakmaktaş ve Barney Moloztaş'ın kahkaha dolu serüvenleri. Süper Fare. Adalet dağıtan bu kahraman farenin şimdi yeni arkadaşları da var. Şirinler. Mavi küçük yaratıklarla Gargamel arasındaki müthiş mücadele. Bu tadına doyulmaz çizgi film şöleninden sonra ekranların en sevilen sabah programıyla gününüz renklenecek. Sabah Şekerleri. Ebru Cündübeyoğlu ve Yalçın Dümer'in sunduğu Sabah Şekerlerinde yok yok. Sevilen klipler, sürpriz konuklarla keyifli sohbetler, yarışmalar, canlı müzik ve daha neler neler. Sabah Şekerleri hafta içi her gün Kanal D'de. İşte tüm dünyanın hayranlıkla izlediği olağanüstü pembe diziler. Fırtınalı günler, aşk, tutku ve serüven dolu büyüleyici bir dünya. Hayat Ağacı, yıllarca izleyici rekorları kıran süper bir pembe dizi klasiği. Bizim Ev, onlara o kadar alıştık ki sanki aileden biri olup çıktılar. Ve işte Türk sineması. En sevilen yıldızlardan kahkaha dolu öyküler, heyecan dolu maceralar. En iyi Türk filmleri Kanal D'de. Kanal D şöleni hafta sonu da sürüyor. Sevgili çocuklar, ekran başına. Çizgili Harikalar Diyarı'nda gezinti başlıyor. Dünyanın en ünlü çizgi kahramanları her cumartesi pazar sizlerle. Bugs Bunny, Tom ve Jerry, Scooby-Doo ve Temel Reis. Çizgili Harikalar Diyarı'nın hemen ardından dünyanın en ünlü kovboyu geliyor. Red Kit. Vahşi Batı'nın en hızlı kovboyu Red Kit, Daltonlara karşı. Ve işte maske. Bu sihirli maskeyi takan kılıktan kılığa giriyor, her istediğini yapabiliyor. Hafta sonu çizgi ziyafetinden sonra doyasıya güleceğiniz yabancı dizi Simon sizlerle. İzlerken kahkahalarınızı tutamayacaksınız.
Cumartesi ve pazarın müzik fırtınası iki süper programı sakın kaçırmayın. Zirvedekiler Pop ve Zirvedeki 10. Listelerdeki heyecan dolu yarış. Kim iniyor, kim çıkıyor? Bir numaraya dek yükselen pop ve arabesk yıldızları her hafta Kanal D'de. İşte Kanal D. Avrupa izliyor.
Hazır mısınız? Bu gece. Şebnem Ferah.
Michael Beyaz Show.